Genç kalmanın sırrını biliyor musunuz? Bunun için ilk anahtar beynimizdir. Yani her şey hücrelerimizde başlar. Son nöroloji tıbbi çalışmasına göre kişinin 18 yaşındayken öğrendiği hafıza ve konsantrasyonun 40 yaşına gelindiğinde %50 oranında gerileyeceği ortaya çıkarılmıştır. Dünya çapında yapılan tıbbi araştırmalar insan beyninin insan vücudunun yaşlanmasını kontrol eden en önemli anahtar olduğunu keşfetmiştir. Bu nedenle beynin yaşlanmasını yavaşlatmak genç kalmak için ilk adımdır. Fakat bu nasıl yapılabilir? Bilim adamları yaşlanmayı durduran anahtarın yeterli miktarda saf PC, DHA ve astaksantin alımı olduğunu keşfetti. PC ayrıca fosfolipid olarak da bilinir. Dünyaca ünlü sitoloji uzmanları alınan bu desteklerin beynin genç kalmasına izin verdiğine, Alzheimer oluşmasını engelleme konusunda yardımcı olduğuna ve etkili bir şekilde stresi azalttığına dikkat çekmiştir. DHA'nın özellikle beyne gençlik kazandırmanın en iyi unsuru olduğu kabul edilir. DHA'nın NASA'nın astronotların yeteneklerini canlandırmak için kullandığı madde olduğu söylenmektedir. Öğrenmede IQ ve hafızanın güçlendirilmesine yardımcı olabilir. Bu nedenle dünyanın en akıllı maddesidir. Dünyadaki en güçlü yaşlanma karşıtı vitamin olarak bilinen astaksantin, 6000 kat C vitamini eşdeğeri olan antioksidan etkiler taşır. Bilim adamları astaksantinin beyin hücrelerinin daha fazla PC yani fosfolipid ve DHA emmesine yardımcı olduğunu tespit etti. Yeni bir anti-aging tıbbi araştırmasına göre demans, depresyon, kanser veya diğer kronik hastalıklar hücrelerin artık sağlıklı olmadığı gerçeğinden kaynaklanmakta olduğunu saptamıştır. Bu nedenle sağlıklı ve genç kalmak için her şey hücrelerle ilgilidir. Bu durumda hücrelerimizi nasıl güçlü ve sağlıklı tutacağız? 1968'de bilim adamları Antarktika'nın derin denizlerinde mükemmel bir çözüm bularak 4 otobüs uzunluğunda ve uzun ömrü olan mavi balinayı gözlemlediler. Mavi balina sadece Antarktika krili yiyerek güçlü ve sağlıklı yaşayan bir deniz canlısıdır. Bütün bu beslenme ve canlılık kril denen küçük canlıdan gelmektedir. Bu inanılmaz değil mi?
Ayrıca kril yağının 29 amino asit içeren süper antioksidan olduğu ortaya çıkmıştır. Omega 3 desteği sağlar. DHA ve EPA, çok miktarda astaksantin içeren fosfolipid formunda flavonoidler, ayrıca 70 tür izelement ve kalsiyum, demir, çinko, selenyum, potasyum, magnezyum gibi mineraller bakımından da zengin olduğu görülmüştür. Bu yüzden bilim adamları krili dünyadaki en mükemmel hücre yemeği olarak adlandırmaktadırlar. 10.000 adet krilden sadece 1 kilogramdan daha az kril yağı üretilebilir. Bu yüzden kril yağı da kıymetli olmasından dolayı Antarktika'nın yakutu olarak adlandırılmaktadır. Son yaşlanma karşıtı çalışma aynı zamanda yeterli miktarda Antarktika krili yağı, PC, DHA ve astaksantinin birlikte tüketilmesinin 20 kutu sebze ve fındık tüketmeye eşdeğer olduğunu göstermektedir. Bu maddelerin birlikte alımı Q10'in 40 katı, balık yağının 60 katı, ginkgo'nun 80 katı besin değeri içerir. Artı 100 dakikalık kardiyo egzersizi yapmış kadar vücut için fayda ve zindelik sağlar. Bu, uluslararası ortamlara dikkat çeken şok edici bir sonuçtur. Son bilimsel araştırmalar ve ileri teknoloji sayesinde ortaya çıkarılmıştır. Bu son buluş ile insanların artık hastalığı önlemek ve yaşlanmayı engellemek için anahtarı elinde bulundurduğuna inanılmaktadır. Hücre yenilenmesinin ve kendi kendini iyileştirme yeteneğinin başlamasında, aynı zamanda hastalığın ve yaşlanmanın önlenmesinde önemli bir rolü olduğu ortaya çıkmıştır. Kril yağı ile yeni ve genç bir hayata başlayabilir, sağlığınızı koruyabilirsiniz.